Ben burada aslında genel olarak KKTC sistemini suçluyorum. Bu konunun elbette insanların açgözlülükleri, para kazanma hırsı da başka bir meseledir. Ama esas konu bu sistemin insanları getirdiği noktadır diye değerlendiriyorum. Gerçekten tabii çok sayıda da iyi niyetle yapılan şey vardır diye de düşünüyoruz. Hepimiz de bunları biliyoruz. Hepimiz de böyle bir şey yapmışızdır. Yani doktora gitmeden yazsın bir reçete bize de gidip alalım mesela ilacımızı falan oldu yani bunlar. Kimisi gidemez diye yapıldı. Kimisine işte tanıdığıdır diye yaptı filan. Bunlar bildiğiniz gibi olan şeyler işte KKTC'de bunlar. Yani bizim de bu konuda aslında bizim de isteğimiz olduğu için bizim de parmağımız vardır. Bütün bir sistemi burada eleştirmek ve o konudan o şekilde değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. 200 kişilik bir heyet şu anda Bakü'de efendim KKTC tanıtım günleri etkinliği yapılıyor. Hiçbir resmi temas yok. Tek resmi temas benim gördüğüm kadarıyla Ersin Tatar gidip efendim işte umumi lider diye geçiyor sıfatı, Haydar Aliyev'in mezarına çiçek koydu. Efendim başbakan da uçakta giderken efendim kucaklaşmaya gidiyoruz dedi. İşte orada Bakü'de böyle Türkiye heyetleriyle filan görüşmeler yapılıyor filan. Çok da fazla bir şey yok. Bir resmi karşılama yok. Resmi bir görüşme yok. Yani gayri resmi olarak görüşecekler mi bilemem. Ama resmiye de dökülen bir şey yok. Bu geziyi böyle efendim kucaklaşıyoruz dünya işte üç millet tek bir, üç devlet tek millet. Geçen gün de birileri yanlış yazmış onu galiba. Ne yazdılar? Üç millet tek devlet. Değişik yazdılar. Neyse işte üç devlet tek millet meselesinde üçüncü devlet olmaya çalışan, kendini kabul ettirmeye çalışan bir KKTC izliyoruz sevgili arkadaşlar. Ama kabul eden yok. Peki edilecek mi? Edilmeyecek arkadaşlar. İşte bunun için de Kıbrıs Türk Devleti diye bir konu ortaya attılar ki o konu da bildiğiniz gibi tartışılıyor. Neymiş efendim? İsim değiştirerek yani işte böyle olayların etrafından dolaşma.